Açtım, Zuhruf Suresi çıktı Kur'an'dan. altmış birinci ayet. Şüphesiz İsa Mesih kıyamet saati için bir alamettir.
Maşallah.
Münafıkları titreten bir ayet. Münafıkları delirten bir ayet.
İnşallah.
Korkudan. Ee, öyleyse ondan yana hiçbir kuşkuya kapılmayın. Yani İsa Mesih'in inişinden, İsa Mesih'in kıyamet alameti olmasından, kıyametten, kıyamet alametlerinden, değil mi? Hepsine bakıyor.
Evet. İnşallah hocam.
Ee, yana hiçbir kuşkuya kapılmayın ve bana uyun, dosdoğru yol budur. Bana uyun nedir? Kur'an'a uyun.
İnşallah hocam. Evet.
İnşallah.
Bana uyun demek, Kur'an'a uyun demektir.
Evet.
Dosdoğru yol budur. Dosdoğru yol Allah'ın yolu. Şeytan, Deccal sakın sizi Allah'ın yolundan alıkoymasın. Gerçekten o sizin için açıkça bir düşmandır. Şu an Deccal kol geziyor.
İnşallah.
Ee, İsa Mesih açık belgelerle gelince, nasıl hangi belgelerle gelecek? Kur'an'la gelecek.
İnşallah hocam.
Dedi ki ben size bir hikmetle geldim ve hakkında ihtilafa düştüklerinizin bir kısmını size açıklamak için. Neye ihtilafa düşmüş? Kimi
Üçlemeyi.
Ortodoks olmuş, kimi Katolik olmuş, üçlemeyi savunuyor, kimi domuzu savunuyor, kimi putu savunuyor.
Evet.
Bak ben size bir hikmetle geldim. Hikmet nedir? Kur'an.
İnşallah hocam.
Ve hakkında ihtilafa düştüklerinizin bir kısmını size açıklamak için. Her türlü sapık düşünce, Hristiyanlıkta yanlış olan düşünce. İşare anlamıyla söylüyorum.
İnşallah hocam.
Size açıklamak için de. Öyleyse Allah'tan sakının ve bana itaat edin.
İnşallah.
Şüphesiz Allah, o benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Şu halde ona kulluk edin, dosdoğru yol budur. İsa bak Allah diye hitap ediyor.
İnşallah.
Onlar başka türlü hitap ediyorlar.
Evet.
Değil mi? Bak Allah diyor. Hitap edeceği şey demek ki Allah diye hitap edecek İsa Aleyhisselam.
Evet hocam. İnşallah.
Allah'a Allah diyecek inşallah.
Maşallah.
Bak şüphesiz Allah o benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Orijinal konuşması olarak söylüyor Allah İsa'nın.
Evet.
İnşallah.
Orijinal konuşması yani ilave bir konuşma, değiştirilmiş şekli değil.
Evet maşallah hocam. Maşallah.
Dilinden çıkan orijinal konuşma. Bak şüphesiz Allah o benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Şu halde ona kulluk edin, dosdoğru yol budur. Sonra içlerinden bir takım fırkalar ihtilafa düştü. Mehdi İsa Aleyhisselam vefatından sonra fırkalar ayrılacaklar yine, sapıtacaklar. Artık acı bir günün azabından vay o zulmetmiş olanlara kıyamette paramparça olacaklar.